Merhaba arkadaşlar, benim adım Max. Yeni bir bölümle tekrar karşınızdayız. Şurada bir koyun var, ona çökeceğim şu an. Ha, rengi çok, renginden çok etkilendim. Ondan dolayı oluyor. Peşinden koştum. Bugün siz yokken bir şey yaptım. Doğrusu çekmezken çekecektim. Ama çekmedim. Çok güzel bir şey yaptım. Yanlışlık var. Hı. Şuraya da. Şuraya, şuraya, şuraya. Hı. Bir sürprizi göstereceğim. Max yazdım. Çok zor oldu ama bir yeri eksik. Max. Max'in X'lerini doğru yapmamışız. Hiç benim X'im yanlış olur mu ya? Max. Max. Oh. My God. Hmm, şey yapmıştık. Şurada bir şey var. Siyah renkli. Koyun olabilir. Aa, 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 aa. Değil, gölgeymiş. Yani gece uyuyalım. Olmadı mı? Ne sallıyorsun? Ne oldu ona? Ah. Madene ineceğim. Hı, hiç inmedik. Bir kez ineceğim ve gravel'ları toplayacağım derken aklıma geldi. Hmm, stick yok. Sapling yerine. Yanındakileri de toplayacağım.
Gravel'ları toplamak, toplamanın iyi yanı flint çıkarıyorlar. E çıktı. Demirle birleştirince biliyorsanız, bilmiyorsanız diye söylüyorum. Çakmak yapılıyor. Çakmak da her işte kullanılıyor diyebiliriz. Oraya torç yerine çakmak yapabiliriz. Ve gravel'ların altından ya da yanından bir şeyler çıkabiliyor. Ben kazarken diamond çıkmıştı bir kez. Bu, bu seride değil. Seride değil hatta. Oynarken arkadaşlar. Spawner bulmuştuk gravel'ları kazarken. Buldum ve kömür dermişim. Da gravel'a da ihtiyacım var. Evimin görüntüsünü güzelleştireceğim. Ha. Şimdi zor kısmı. Kapatma. Nasıl kapatacağız burayı? Mümkün değil burayı kapatmak. Hı. Kapandı mı? Evet. Şuraya bir torch. Şu gravel. Sus. Sesi de kısacağım. O mağara seslerini hiç sevmiyorum. Korkunçlar. Çok korkunçlar. Bazen oynarken korkuyorum. Oldu mu? Oldu. Ee, bir altmış dörtlük toplayacağım gibi. Toplamayacağım. Ha, toplamayacağım. Hı. Kumların altında çıkıyor. Bunu da bilin istedim. Bana bir şey çıkmadı. Şimdi hiçbir şey. Demir hiç fena olmaz. Hmm. Biz en iyisi geri dönelim. Çok karanlık dostum. Yukarı nasıl çıkacağım?
Yukarı doğru. Hmm. Koy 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 koy. Koy. Hmm. altı dakika geçti şu an. Burada kalmışız. Kazmaya devam edeceğim. Küreğim yine bitti. Bana acil demir gerekiyor. Zırh yapmadım kendime ve demir ararken bulduk. Serinin başından beri bulduğumuz ikinci maden. Demir. Kömürdü demir oldu bakın. Ummadığınız anda çıkabilir. Demir koydum. Nasıl bir aklım var? Katımız kaç oğlum? Yuh. beşe inmişiz. Ee, biz on beşe çıkalım. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Şuraya kadar torçları alayım. Yukarı. Yukarı. on dört, on beş. Burası, buraları kapatalım. Koyalım ve yana doğru kazmaya başlayalım. Redstone, yes. Oh, redstone. Kazmak için demir gerekiyor. Kömürümüz var mı emin değilim. İki dakika sonra bitirmek zorundayım videoyu. Hmm, sonra diğer bölümleri de yükleyeceğim. Çünkü on dakikadan fazla çekemiyorum. Bellek dolu. İnek. Sus inek. İnek bozuntusu seni. Ee, saatimiz olsaydı çok fena olmazdı. Ama saatimiz yok. Saat için gold lazım. Onun için demir. Demir için kömür. İnek bağırıyor. Öldürmemizi istiyor sanırım. Öl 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 öl. Ölmek istiyor, ne yapayım?
Oh, kurt. My God. My God. Baby. Baby. Wonder. Wonder aç git. Müthiş. Müthiş. Köpek eğitebiliriz. Ha. Ama bir yandan iskelet yok. Hiç de gelmiyor. Kömür, koal. Hmm. Videoların devamı için beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.